Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Yeni bir halka arzımız var. Bin bin ulaşım akıllı şehir teknolojileri anonim şirket diyor. Çok tartışmalı bir halka arz. Belki sosyal medyada görmüşsünüzdür, Twitter'da falan. Ki ben endişeleri şahsen haklı buluyorum. 17.000 lot dağıtılıyormuş. 91 lira 85 kuruştan. Aracı kurum Bulls Yatırım. Ben 1-2 halka arz videomda söylemiştim. Malum Bulls Yatırım'a biraz dikkat edin arkadaşlar. Benden demesi. BINBN koduyla halka arz oluyormuş Yıldız Pazar'da. Sermaye artışı şeklinde 12 milyon. Gerisi ortak satışı. Ortak satışında çoğu Bin Yatırımlar Holding'den gelmiş. Bir iki tane de fon var. Gelişim sermayesi fonu. Bence olumsuz bunlar yani bu lot satmalar, ortak satışları ben olumsuz görüyorum. Fon kullanımına geleceğiz biraz sonra. Sabit fiyatla talep toplayacaklarmış. T1, T2 uygun yani. Takas bakiyesi. Hasılatlara da geleceğiz onlara. Halka açıklığı %15. İyi. Çok şükür en azından bunu uçuk yapmamışlar. Halka arz iskontosu %23 diyor ama yani bu, yani neyse, yorum yapmak istemiyorum. Halka arz büyüklüğü 1,5 milyar TL bence biraz büyük bir tahta. Hani lotu düşük gibi gözüküyor ama bence tahta büyük. Buradan hemen çıkalım. Fon kullanımına gelelim, evet. %30 ticari borç, %20 işletme sermayesi demiş. Zaten direkt bunu %50'sini borç gibi veyahut işte finansal olarak sayarsanız gerisi de zaten çok büyük bir yatırım şeyi yok yani, böyle abi büyük bir Ar-Ge vesaire, yani alternatif yatırım fırsatları deyip üstü kapalı bir şeyler yazmışlar. Ve ekonominin piyasanın el verdiği koşullarda başa şirket alımı olarak çıkabilecek diğer fırsatların değerlendirilmesi falan diyor. Yani bir fırsat var mı eldeki böyle yazdınız yani yanlış bir fırsat varsa gel buraya yaz, böyle böyle bir fikrimiz var, şu şu şirketi satın almayı düşünüyoruz. O yüzden şu kadar kaynak ayırdık. Tuhafıma gitti bu biraz. Makine taşıt cihaz malla hizmet alımı diyor. Bunlar zaten şey arkadaşlar, onu demeyi unuttum. Elektronik scooter işi yapıyorlar. Biliyorsunuz bu dışarılarda kiralanıyor vesaire. Biniyorsunuz. Ve sektör olarak da şahsen çok aşırı hoşuma giden bir şirket olmalı. Tabii ki dediğim gibi bunların hepsi şahsi görüşümüz, şahsi yorumlarımız. Her zaman diyorum yatırım tavsiyesi bir yönlendirme vesaire değildir. Yanlış anlaşılmaz. Makine taşıt ne demiş? İhtiyaç duyduğu cihazı diyor. Buna bağlı çeşitli mal. Ya muhtemelen scooter falan alırlar. Başka ne alacaklar, adamların işi o zaten. Ticari borçlar, grup şirketlerine olan borçlar diyor. İşletme sermayesi, işletme sermayesini de ne için kullanabilir yani ben onu anlamadım. Böyle bir şirket. Belki ne demişler buraya?
Ha, nemalandırma vesaire demiş. Yani ilk defa böyle bir fon kullanımı gördüm şahsen yani. Burada da çok olumlu konuşamayacağım maalesef. Şimdi finansallarına gelelim arkadaşlar. Maalesef hasılatlar vesaire bence şirketin halka arz edildiği değer demiyorum artık, böyle ne bileyim öz kaynaklarına falan oranla da bayağı yerlerde yani bence. Net dönem karına bakın yani. İlk iki çeyrekte bir 5 milyon liraya yakın kar yapabilmiş net. Ya onun harici şeye bakıyoruz. 2023 ilk iki çeyreğe bakıyoruz. 656 milyon lira. Bunlar ne şey böyle çok tuhaf ya. Gerçekten çok tuhaf. 656 bin hatta milyon dedim yanlışlıkla. Bir 2023 sonuna göre hesap ettim ben, çarpanlarını da şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Hesap ettiğime göre, yanlış hesap etmediysem 14 piyasa değerimiz çıkıyor. FK'mız 306 gibi bir şey çıkıyor. Yani yanlış hesap etmediysem bazen hata olabiliyor. Bu arada buraya not almışım Usame Erdoğan diye. Ortaklardan biri de bu. Bunun hakkında yorum yapmayacağım. Siz kendiniz araştırıp anlarsınız zaten bu adamın kim olduğunu. Neyse. <laughs> Şimdi gelir olarak baktığımızda yine brüt kar tarafına bakalım en azından. Hadi esas faaliyeti geçtim. Bir karlılık oranı çok düşük. Yani net kara bakıyoruz. Yani brüt kara bakıyoruz. Çok dağlar kadar fark var arasında. Hani brüt karına göre dahil alsak bile yani piyasa değeri en kötü 30 falan derim yani herhalde. Yani brüt karı net kar olsaydı. Neyse çok uzattım. Kusura bakmayın. Öz kaynaklarına ve yükümlülüklerine bakalım. Borçluluğuna bakalım. Yani öz kaynağı 659 milyon lira demişler. Kısa vadeli yükümlülükler 361 zaten direkt. Bakın. Yani uzun vadeli de 105. Toplasak dengeli bir kaynak dağılımı var ama kısa vadeli yükümlülük taraf daha ağırlıklı olduğu için biraz hafif borçlu diyebilirim. Zaten borç ödemesine yönelik fon kullanacaklarmış. Yani şirket bu şekilde arkadaşlar. Başka da ne söyleyebiliriz? Piyasasını söyledik. İşte FK'sını vesaire. Şahsi yorumlamalarımı da yaptım. Dediğim gibi bu ortaklık yapsın da biraz araştırın derim. Ben girecek miyim, girmeyecek miyim bu halka arza? Fiyat istikrar da yokmuş bu arada, gördünüz. Bulls Mulls da var işin içinde. Ben şahsen yönlendirme olmak kaydıyla girmeyeceğim. Bunu da söylemiş olayım. Bu şekilde bin bin halka arzımız. Dediğim gibi inşallah da başımıza bir şey gelmez yani. Ortaklık yapsın ama araştırın derim yani o konuda. Biraz alengirli işler var bence yani. O şekilde bin bin halka arzı da bu şekilde yani, çok uzattım.
O zaman teşekkür ediyorum videoya geldiğiniz için. Destek olmayı unutmayın. Özellikle yorum yazmayı unutmayın. Başka istediğiniz hisseler vesaire varsa kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz bu halka arzla alakalı vesaire. Beğenmeyi, özellikle abone olmayı unutmayın. Bakın abone olup zil butonunu açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Twitter hesabımızı da takip edebilirsiniz. Oradan da bazen bir şeyler paylaşıyoruz, bir şeyler yazıyoruz. Bu şekildeydi. O zaman görüşmek üzere diğer videolarda. Bay bay.